Hurma temizleme ve optik ayıklama hattı. Hurma temizleme ve optik ayıklama hattı, hurmaları yüksek hassasiyetle temizleme, parlatma ve ayıklama konusunda en gelişmiş sistemlerden biridir. Hurmalar, bir besleme konveyörü aracılığıyla sürekli olarak titreşimli bir elek ünitesine taşınır. Bu ünite hurmalardan yabancı maddeleri, dalları ve safsızlıkları temizler. Ardından hurmaların görünümünü özel yumuşak fırçalarla iyileştiren parlatma aşamasına geçilir ve daha sonra optik ayıklama aşamasına yönlendirilir. Bu ünite hurmaları şekil ve renklerine göre yüksek doğrulukla ayıklar. Makine kullanıcının belirttiği renk veya şekil özelliklerine sahip hurmaları ayıklar. Son olarak hurmalar kutulara, kartonlara veya istenilen özelliklere uygun olarak paketlenir. Kameralı ayıklama, modern teknolojiyi ve yüksek verimliliği bir araya getirerek kaliteli bir ürün sunar.